Evet arkadaşlar, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. En son hatırlıyorsanız taraf değiştiren Osmanlı olarak oynuyorduk. En son İtalya'yı Trablusgarp'tan atmıştık. Balkanlarda büyük güç kazanmıştık. Bu bölümde ise arkadaşlar artık Birleşik Krallık'la artık artık ittifak olmanın vakti geldi. kırk dokuz, elli, elli bir. Şimdi ittifaklık gönder diyeceğim. Eksi ona kadar düştü. Medeniyet gücü ya. Ne medeniyet gücüymüş arkadaş ya. İtalyanlar hala savaşta. Şimdi arkadaşlar, benim biraz Afrika'ya doğru sömürgecilik yapmam lazım diyeceğim. Bana bir şey bırakmamışlar ki. Etiyop, burası Fransa'nınmış ya. Kimse bana izin vermez. Birleşik Krallık, ben seninle ilişkilerimi geliştireyim. Birleşik Krallık'tan izin alırım. Geçiş izni alırım Birleşik Krallık'tan. elli oldu. Artık altmışta herhalde kabul eder şeyi. İttifaklık anlaşmasını. Ha bir Birleşik Krallığın yanına girebilsek. Topraklarımızda hastalık çıkmış. Buraya asimilasyon. Buraya asimile etmemişiz. Burayı niye ben asimile etmedim arkadaşlar ya? Kayıt oluyor değil mi video? Oluyor. Sorun yaşamak istemiyorum. Şöyle hemen turlara geçelim ve Birleşik Krallık benimle ilişkileri geliştirmeye karar vermiş. Ne güzel. İlla ilişkilerimizin yüze çıkmasını bekleyeceğiz herhalde Birleşik Krallık'la. Şu an ittifaklık teklif etsem eksi sekiz hadi. Biraz daha geliştirirsek Birleşik Krallığın yanına girebiliriz belki. Geliştir hadi hadi abi hadi. Hadi elli yedi oldu. elli yedi oldu hadi elli sekiz. elli dokuz. Ya bir geliştir ya. altmış oldu hadi. İtalya geçiş izni hayır. Para teklif ediyor. Hayır. İtalya ile antlaşmanın süresi bitmiş. Şimdi İtalya'ya saldırsam İtalya'nın yirmi dört tane eyaleti var. İtalyanların sömürgelerini alabilirsem. Of, Almanya. Buralar kimin sömürgesi? Belçika'nın. Almanlar çok güçlü. Almanlarla benim ilişkilerimi de tutamam. Taze tutayım da. Ve Almanlar falan bir çılgınlık yapıp bana saldırırsa işler, işler değişir ve eksi beş oldu. Hadi, hadi eksi beşe kadar düştü.
Hadi yetmiş olunca artık bence kabul olur. Bak yetmişi bekliyorum. Hadi yetmiş, hadi yetmiş olsun hadi. altmış sekiz oldu. Asimilasyonlarımız bitti. Hadi az kaldı hadi. Hadi yetmiş ol. Bir şey ol, yetmiş olmadı hala. Teklif et. Bir lira kaldı, hayır. yetmiş bir. yetmiş üç tamam tamam. Şimdi be Birleşik Krallığın yanında ittifaklığa girdik. Dünyanın en güçlü devletlerinden birini yanımıza aldık arkadaşlar az önce. Az önce. Dünyanın en güçlü devletlerinden birini yanımıza aldık. Ben İtalya'ya savaş ilan etmeyeyim şimdi ya. Barış imzalamış. Barış Yenti Cagliari. Yani Roma'yı Almanya bırakmamış ama. Oh be arkadaşlar, artık gerçekten rahatım. Kafam rahat. Orada Avusturya Macaristan sınırındaki şuradaki orduyu ben buraya göndereyim. üç binli. dört binli de buraya göndereyim. Ve bence dur. Eyaletleri talep et. Bunu. Bunu. Eyaletleri talep et. Tamam. Teşekkür. Yani böyle bunun gibi olun arkadaşlar. Karadağ tarihi gibi olun yani arkadaşlar. Aynı performansı Arnavutluk'tan da bekliyorum şu an. Eyaletler. Bana katıl ya. Bana katıl. iki bin bir çok güzel. Siz yani var ya. Siz Osmanlı'nın büyümesinde yani arkadaşlar hiç ve hiç bir, bir kurşun bile sıkmadan tekrardan eski ihtişamlı günlerimize döndük. Şimdi arkadaşlar Pers İmparatorluğu ile bir savaşa girelim diyorum ben. Ya da Ruslarla bir savaşa girelim. Yok, Ruslar Ruslar kadar güçlü biri Çin Cumhuriyeti. Çin Cumhuriyeti'ne ben birazdan ticaret teklif edeceğim. Ve ticaretimde bu kadar altını al abi sen. Bu kadar altını al. Rusya savaşı ilan et. Dur şu kadar altını al. O diploma çok düşük. Tamam şimdi. Ticaret talep et diyoruz. Bu kadar bu kadar para veriyorum. Pers senden de aynı performansı bekliyorum. Sana da para veriyorum. Sen de Ruslara savaş ilan et. Haydi aslanlarım, göreyim sizi. Yiyin Rusya, yiyin.
Ama yenilmeyin siz Rusya'ya. Rusya yenilirseniz... Ya şimdi bunlar Rusya yenilirse kötü olacak arkadaşlar. Çünkü benim Ruslardan toprak koparmam lazım ve bunlar Rusya yenilirse Pers hayır, Pers yapma. Britanya Hindistan'ı zorlayacak ya. Şimdi başka bir şey yapmam lazım. Alman İmparatorluğu. Ya abi hayır. Rusların güçlenmemesi lazım. Amacım Rusları güçlendirmek değildi ki ya. Hayır. Dayanın lan. Fransa da girdi. Hayır. Pers sen de Fransa savaşta bile değil. Hadi hadi. Pers dayan. Yıprat oğlum. Yıpratabildiğin kadar yıpratın Rusları. Yıpratabildiğiniz kadar yıpratın. Tamam. Rusların hiç kaybetmemiş ki. Of, bunu bu kadar bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi ya. Hadi. Tut. Hayır dayan dayan. Başkent gitti. Benim Pers'ten faydalansam mı ya? Şimdi Pers ayaklanır. Güçlenir. Hadi oğlum dayanabilirsin lan Rusya'ya karşı. Hadi lan. Param yok ki, ne göndereceğim. Ben kredi mi alsam ya? Ama yine kapatmıyor ki kredi. Beş tane alayım. Çünkü bu salağa para, çünkü bu salağa para göndermem lazım. Ve bu dayanacak gibi değil. Ha, param artıya çıktı şimdi Pers. Al şu bütün paramı sen. Hadi. Hadi Pers dayan hadi. Hadi hadi. Ya pes etme daha hadi. Pes etme bak sen, ben sana yine armağan gibi bak. Hadi lan dayan lan. Rusları yıpratabildiğin kadar yıprat Rusları. Hadi hadi Rusların nüfusu bitsin. Rusları Rusları öldüresiye vur, anladın mı? Öldüresiye vur. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Dayanıyorsun hadi lan. Arkadaşlar şu an yaptığım şeyi ben de bilmiyorum. Ne yapıyorum tam olarak. Hadi lan. Sana bak, sana hayvan gibi gönderiyorum para. Hayvan gibi. Hadi yedi bin para gönderdim. Hadi. Hadi. Hadi dayanın lan. Dayanabildiğin kadar dayan. Hala başkentin sende. Hala dayanabilir arkadaşlar. Hala. Helal olsun sana. İlerle Pers. Pers ilerle hadi. Pers sana armağan gönderiyorum. Hadi o kadar da ilerle. Hadi artık lan para gönderiyorum o kadar hadi. O kadar param boşa gitmesin. Ben de Pers hadi ilerle lan. Bu biraz daha ilerlesen var ya. Pers çok iyi şeyler yapıyor. Britanya Hindistan çekil sen aradan ya. Britanya Hindistan'ı oyalayacak Afganistan Emirliği.
Afganistan Emirliği, sana ticaret talep edeceğim. Al bu kadar parayı. Şimdi ben sana para göndermeye devam edeyim. Şimdi sen yersin Rusya, hadi. Haydi aslanım. Ya hayır kardeşim, bas git ya. Hadi oğlum Pers. Britanya Hindistan. Bırak Britanya Hindistan'ını. Ulan. kırk yıl düşünsem aklıma gelmez de. Rusya. Ya bağımsızlık bildirgesi ne ya? Sen niye bağımsızlık bildirgesi diyorsun? Tamam hadi ya. Artık ben saldıracağım arkadaşlar Rusya'ya yani. Yapacak bir şeyim kalmadı artık. Ölün. Ölün emri veriyorum size. Ölün yani. Pes etmeyin de. Pers hadi. Ama Pers hiçbir şey yapamıyorsun ki sen. Sana gönderdiğim paralar boşuna mı ya? Oğlum her tur armağan gönderiyorum sana. Hadi artık al. Bir şeyler yap. Tamam Pers biraz. Pers'i biraz kendi başına bırakalım artık yani. Çok yardım ettik. Bence gereğinden fazla yardım ettim yani Pers'e. Pers'e gereğinden fazla yardım ettim. Sen Britanya Hindistan'ı atlatamıyorsun ki, sen de salaksın. Afganistan Emirliği de sa sa saçma sapan. Ya arkadaşlar saçma sapan iş yapıyorlar ya. Ya bana biri bu kadar savaştayken ya. Tamam anlaşıldı, al al hadi, iyi dayanmaya başladın sen, al. Al hadi bunu da. Şimdi ilerle biraz hadi adamsın hadi. Biraz ilerle, biraz daha ilerle, sonra bana bırak. Ama ilerle ama sen salak mısın, ama ilerlesene arkadaşım. Afganistan Emirliği hadi sen de daha. İki tane armağan gönderdim. Üç kutu armağan gönderdim. Şimdi ilerlersin artık biraz. Ama senin bir ilerleme kaydetmiyorsun ki. Video kaç dakika oldu? Video on bir dakika oldu benim. Benim artık Ruslara savaş ilan etmem lazım yani. Dur ya. Uf, Rusları iyi, iyi kaybetti ha. Ruslara iyi darbe vurduk bu. Pers'i kukla olarak kullandım. Şimdi artık bence benim sıram. Oo Pers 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 zayıflama. Zayıflama zayıflama. Hiç hiç düşme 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 düşme. Düşme düşme ama düşme.
Ha bırak Türkmenistan. Lan Cemal. Umman ilerliyor oradan. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı hiç bilemiyorum gerçekten. Hani ya sen hala geriliyorsun ya. İki tane armağan gönderdim sana. İki tane. Heh tamam, şimdi biraz, şimdi sen sıran. Hadi yavaş yavaş, hadi yavaş yavaş, hadi yavaş yavaş böyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş hadi hadi. Birazcık ilerle. Birazcık daha ilerle. Tamam. Şimdi ben sana şu kadar daha göndereyim. Vallahi artık benim sana yapacağım son bağışlardan bir tanesi geliyor. Bu bağışlarım da son olacak. Artık artık yeter. Yok kanka, ben Avusturya Macaristan'a saldırmayayım. Yok ya. Sen saldırırsan saldır. Ben ilerleyen zamanlara katılırım. Ama Pers, ama sen her, her şeyde biraz daha yavaşlıyorsun yani. Zaten Rusya, Rusya, Rusya benle mi savaşıyor, senle mi savaşıyor? Ben anlamadım ki yani. on üç dakika olmuş video artık ben de. Artık yani benle mi savaşıyor, senle mi savaşıyor Rusya? E Rusya bence benle savaşıyor. Şurada, şuradaki denizdeki orduyu da gönderelim. Pers. Sana bu son armağanım olacak. Artık biraz daha hız kazanmaya başladık yani. Abi hiçbir şey kaydedemiyor yani. Hiçbir ilerleme kaydedemiyor. Çok geriledin sen ya. Ha, bu da sana son armağanım olsun hadi. Bunu al eve erken git. Benim Fransa'yla ooo. Fransa ile Rusya'nın arasını. Arkadaşlar ya. Dur, mükemmel bir fikrim var. Tamam. Şimdi. Ama ben sana daha ne yapayım ama Pers ya. Ya bak ne kadar şey gönderdim. Savaşının başından beri sana. Of, Rusya oradan da girdi. Afganistan da gitmiş. Pers hadi oğlum ya. Bak. Bütün paralarımı gönderiyorum sana. Biraz daha ilerleme kaydet bak. Biraz daha. Vermiyorum. Vermiyorum.
Bir şey yapmak lazım ya. Çin, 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 Çin'e ne olmuş? Çin'le anlaşma imzalamış ki sadece Pers kaldı. O zaman son çareyi uyguluyorum arkadaşlar. on beş dakika olmuş. Artık son çare. Of Pers ya. Var ya o kadar kötü devletsin ki sen. O kadar aptal bir devletsin ki sen. Arkadaşlar yani artık ben de videonun sonuna geleyim. Bu da zaten gitti. E Rusya'da tamamını verdi yani. Arkadaşlar. Daha son kozumu oynamadım ben. Daha son kozumu oynamadım. Rusları ya zayıflatmak için aha da bir yeteneğin Hindistan'ı kullanacağım. Bütün altınlarımı sana veriyorum. Asiller hadi lan. Hey lan asiller hadi. Büyü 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 büyü. Küçülme sen de küçülme. Bir Britanya Hindistan'a bak sana da yardım göndereyim. Hadi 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 büyüyün büyüyün siz küçük kalmayın. Hayır sen sen asillerin başısın tamam mı? Sen de ikincisisin. İkinize de gönderebildiğim kadar para göndereceğim abi. Çünkü ikiniz benim son umudumsunuz. Sen sana ben sana benim çok göndermem lazım. Şu an Rusya resmen Dünya Savaşı'na girmiş kadar oldu. Oo gitti diğeri, diğeri gitti. Şimdi sırada bende Rusya. Benim sana saldırmazlık paktım bittiyse yeniden saldırmazlık paktı imzalayalım. Tamam aga asil asiller düşme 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 düşme. Sen düşersen siz düşerseniz Sen düşersen bütün bütün benim hayallerim de düşer. Şimdi dur dur. Sana da ticaret talep edeyim. Savaş ilan et Rusya. Rusya'yı yığın siz orada. Rusya'ya yani yapabildiğiniz en ağır şeyi yapın. Rusları öldürür müsünüz? Ne yaparsanız yapın. Yeter ki Rusya'yı biraz zayıflatın. Tam benim saldırmazlık paktım duruyor. Son bağımsızlık ilanı. Tamam. Kabul et. Hadi kabul et. Ah. Kabul et. Ana asiler düşüyor. Düşüyor. Düşme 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 düşme. İşte yapma oğlum. Aha yine asiler fışkırdı. Helal lan size. Sen sen büyüyorsun. Sende çok potansiyel var. Sizde de o potansiyel olacak sizde de. Aha sen Pers misin? Helal sana. Dur arkadaşlar, video on dokuz dakika olmuş. Ben artık videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu bölümde hiçbir şey yapamadık ya. Ben ona üzülüyorum. Ordu bakımına verelim bunu da. Yani arkadaşlar bir sonraki videoda artık Ruslara saldırmamız lazım. Ben artık Pers'e vermeyi keseyim. Artık Ruslara şey yapmamız lazım arkadaşlar artık yani benim Anadolu'yu şey yapmam için. Aa Ruslar gitti. Siz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalı Kuzey Kuzey Dursun'a da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.